Herkese merhaba. İcra hukuku deyince aklınıza ne geliyor? Şöyle bir durup düşününce genelde karmaşık, içinden çıkılmaz bir süreç gibi, değil mi? Aslında inanın bana o kadar da değil. Her şey temelde üç basit soruya dayanıyor. Kim, kime karşı ve en önemlisi ne kadar sürede? İşte bugün icra takiplerinin o en kritik noktalarını, yani süreleri, tatilleri ve tarafları böyle tane tane herkesin anlayacağı bir dille ele alacağız. Hadi gelin bu labirentte yolumuzu beraberce bulalım. Şimdi şöyle bir senaryo düşünelim. Kapınız çaldı, postacı elinize resmi bir zarf tutuşturdu, bir ödeme emri. O an itibariyle o kum saati ters döndü ve süre işlemeye başladı. Peki ya o sürenin son günü tam da pazar gününe denk gelirse? Ne olur o zaman? Hakkınız yanar mı? Telaşa gerek yok. İşte bu ve bunun gibi kuralları bilmek, bir süreci kazanmakla kaybetmek arasındaki o ince çizgiyi belirliyor. Peki bugün neler konuşacağız? Şöyle hızlıca bir bakalım. Önce sahnedeki oyuncuları tanıyacağız. Sonra o meşhur zamana karşı yarışın kurallarını öğreneceğiz. Ardından işlerin durduğu o pause düğmesine basıldığı anlara, yani tatillere ve ertelemelere bakacağız. Ve en sonda da buradan ne öğrendik diye her şeyi bir toparlayacağız. Hadi o zaman ilk bölümle başlayalım. Süreçteki oyuncular. Çünkü bilirsiniz, her oyunda olduğu gibi kuralları anlamadan önce sahada kim var kim yok onu bir bilmek lazım. İcra takibinin de iki ana karakteri var ve bütün hikaye bu ikili arasındaki o hassas denge üzerine kurulu. Aslında denklem çok basit, değil mi? Bir yanda parasını, hakkını isteyen alacaklı var. Diğer yanda da bu borcu ödemesi gereken borçlu. İşte icra süreci dediğimiz şey de tam olarak bu denklemi yasal bir çerçevede çözüme kavuşturmak için var. Peki, aklınıza şu soru gelebilir. Herkes bu denklemin bir parçası olabilir mi? Cevap, hayır. Hukukun burada bir şartı var, adı da taraf ehliyeti. Yani en basit anlatımıyla bir kişinin ya da bir kurumun yasal olarak alacaklı veya borçlu olabilme yeteneği. Bakın bu çok önemli çünkü eğer bu ehliyet yoksa o takip daha en başından, yani doğmadan ölmüş demektir. Hayat bu. Maalesef bazen beklenmedik şeyler olabiliyor. Taraflardan biri vefat ederse ne olacak peki? Hukuk bu durumu da düşünmüş tabii ki. Eğer alacaklı vefat ederse onun mirasçıları alacaklı konumuna geçer. Ama bir şartla, hepsi birlikte hareket etmek zorunda. Peki ya borçlu vefat ederse? O zaman da takip durmuyor. Borç mirasçılarına geçiyor ve takip onlara karşı devam ediyor. Yani kısacası süreç durmuyor, sadece bayrak el değiştiriyor. Evet, şimdi geldik belki de en kritik konuya. Zaman. Hukukta zamanlama kelimenin tam anlamıyla her şeydir. Bir günü, hatta bir saati bile kaçırmak bazen bir hakkı tamamen kaybetmek anlamına gelebilir. O yüzden buraya çok dikkat.
İşte size bütün süre hesaplamalarının altın kuralı, bunu aklınızın bir köşesine mutlaka yazın. Geri sayım, tebligatın elinize ulaştığı gün başlamaz. Hayır, o gün sayılmaz. Süre hep ertesi gün başlar. Bakın bu ufacık gibi görünen detay sizi çok büyük hatalar yapmaktan kurtarır. Hadi bunu bir örnekle somutlaştıralım, daha net olsun. Diyelim ki tebligat size perşembe günü geldi. Ne demiştik? O günü saymıyoruz. Saymaya cumadan başlıyoruz. Cuma bir, cumartesi iki diye saydığımızda yedi günlük sürenin sonu bir sonraki hafta perşembe günü mesai bitimine denk geliyor. Gördünüz mü? Aslında bu kadar basit. Tamam, günleri saymak kolay. Peki ya tebligatta süre gün olarak değil de bir ay içinde ya da üç ay içinde gibi bir ifadeyle verildiyse? İşte o zaman hesaplama yöntemi birazcık değişiyor. Ay olarak verilen sürelerde kural aslında daha da basit. Süre hangi gün başladıysa bittiği ayın aynı tarihle gününde sona erer. Mesela üç Eylül'de başlayan bir aylık süre tam olarak üç Ekim'de biter. on beş Ocak'ta başlayan altı aylık süre on beş Temmuz'da biter. Ama burada minik bir istisna var, ona dikkat. Diyelim ki süre otuz bir Ocak'ta başladı ve bir ay verildi. E, Şubat ayında otuz biri yok. Ne olacak o zaman? Çok basit, süre o ayın son günü yani yirmi sekizi veya artık yılsa yirmi dokuzunda biter. Ve geldik en başta sorduğumuz o kilit soruya, hani son gün pazara denk gelirse ne olur demiştik ya. İşte cevabı tam olarak burada. Eğer bir sürenin son günü resmi bir tatil gününe yani pazara ya da bir bayrama denk geliyorsa korkmayın. Süre otomatik olarak o tatili takip eden ilk iş gününün sonuna kadar uzar. Hakkınız kaybolmaz. Şimdi hukuki süreçlerde zamanın akışını bazen durduran, bazen de yavaşlatan özel anlara bakacağız. Yani tabiri caizse sistemin duraklatma düğmesine basıldığı o anlara. Şimdi birbiriyle çok karıştırılan iki kavram var: tatil ve talik, yani erteleme. Aslında aralarındaki fark çok basit. Tatili herkes için yanan kırmızı bir trafik ışığı gibi düşünün. Bütün trafik durur, kimse ilerleyemez. Pazar günleri, bayramlar böyledir. Talik ise daha kişisel bir durum. O yolda sadece bir arabanın arıza yapıp kenara çekmesi gibi. Diğer arabalar yola devam ederken sadece o arızalı araba için süreç durur. Ölüm, ağır hastalık gibi durumlarda böyledir işte. Biri geneldir, diğeri özel. Peki kanun hangi zaman dilimlerinde durun bakalım işlem yapılamaz diyor? Birincisi gece vakti, yani genel olarak güneş battıktan bir saat sonrasıyla doğmadan bir saat öncesi arasında icra işlemi yapılamaz. İkincisi de pazar günleri ve resmi tatiller, yani bayram günü ya da bir pazar sabahı kapınızın haciz için çalınması kural olarak mümkün değil. Kanun, kişilerin aile huzurunu da koruma altına alıyor.
Az önce bahsettiğimiz talik, yani erteleme, basit bir süre uzatımı değil, çok daha fazlası. Bu, sürecin adeta buzlukta dondurulması gibi bir şey. Peki ne zaman devreye giriyor bu? Taraflardan birinin kendini savunamayacak kadar ciddi bir durumla karşı karşıya kaldığı o hayati anlar. Peki nedir bu hayati olaylar? Mesela borçlunun veya çok yakın bir akrabasının vefat etmesi, borçlunun doktor raporuyla sabitlenmiş ağır bir hastalık geçirmesi ya da borçlunun tutuklu veya hükümlü olması, yani cezaevinde bulunması veya zorunlu askerlik görevini yapıyor olması. İşte bu gibi durumlarda kanun diyor ki, bir dakika, hayatın olağan akışı durmuşken hukuk ilerleyemez. Takip, o kişi tekrar sürece dahil olabilecek duruma gelene kadar beklemek zorundadır. Evet, epey bir detay konuştuk. Şimdi gelin tüm bu bilgileri şöyle aklımızda kalacak şekilde üç temel başlıkta özetleyelim. Bu üç noktayı kaptığınızda aslında konunun bütün ana iskeletini de kavramış olacaksınız. Birincisi, kim? Yani bu oyunda sizin rolünüz ne? Alacaklı mısınız, borçlu musunuz, karşınızdaki kim? Bunu iyi bilin. İkincisi, ne zaman? Sürelerin tebligatın geldiği gün değil, ertesi gün başladığını ve nasıl hesaplandığını asla unutmayın. Ve üçüncüsü, ya olursa, yani son gün tatile denk gelirse, sürenin uzayacağını, ölüm gibi, hastalık gibi özel durumlardaysa sürecin tamamen duraklayabileceğini aklınızdan çıkarmayın. Kim, ne zaman ve ya olursa, işte bu kadar. Unutmayın, bilgi özellikle hukuk alanında en büyük güçtür. Artık bu sürecin temel kurallarını biliyorsunuz. Ve bu bilgi sizi kenarda duran bir seyirci olmaktan çıkarıp oyunun kurallarını bilen, hamle yapabilen bir oyuncuya dönüştürür. Peki, şimdi bu kuralları öğrendiğinize göre sizin bir sonraki hamleniz ne olacak?